Girişimcilik dersimizin 3. haftasına hoş geldiniz. Bu haftaki dersimizde yeni bir iş kurmak ve mevcut bir işletmeyi satın alma konularına değiniyor olacağız. Öncelikle iş kurma sürecinin temel evlerine, daha sonra yeni bir işe başlama, yeni bir iş kurmada başarı koşulları ve başarısız olma nedenlerine, mevcut bir işletmeyi satın almak, mevcut bir işletmeyi satın almanın yarar ve sakıncalarına ve mevcut bir işletmeyi satın almadan önce incelenmesi gereken konulara değiniyor olacağız. Şimdi öncelikle iş kurma sürecinin temel evlerine baktığımız zaman öncelikle bir motivasyon gerekmekte. Bununla birlikte bunu takip eden bir iş fikri, bu iş fikriyle ilgili olarak bir çalışma programı, ön değerlendirme yapılarak aynı zamanda arkasından bunu takip eden fizibilite çalışmaları yapılacaktır. Ve bunun sonucunda da bir iş planı oluşturarak işi kurmak ve daha sonrasında iş faaliyetini geliştirmek amaçlanmaktadır. Bir işe başlama aslında, yeni bir işe başlama dediğimiz zaman iş fikri aslında girişimcinin eğitiminden, bilgisinden, ustalığından ya da daha önce yaptığı işlere dayalı olabilmektedir. Yani bir fırsatı gören girişimci o alanda satılmakta olan bir işletme ya da bir franchise fırsatı yok ise sıfırdan bir iş kurma yoluna gider. Yani bu noktada aslında bir girişimci açısından bir iş yapma şekli olarak 3 başlıkta bunu toparlayabiliriz. Yani tamamen yeni bir iş fikrini, bir fırsat olarak gördüğü bir işe başlaması, yeni bir işe başlamak. Bir diğeri düşündüğü, yapmayı planladığı ya da yine fırsat olarak gördüğü bir işletmenin satılığı olduğu durumda mevcut bir işletmeyi satın alması. Bir diğeri de daha sonraki hafta değineceğimiz franchising modeli olarak iş yapma şekillerini 3 başlıkta değerlendirebiliriz. Ancak yapılacak iş ile ilgili daha önceden bir örnek işletme yok ise sermaye ihtiyacını belirlemede, potansiyel müşteriyi analiz etmede ve iş kurma ile ilgili tüm aşamalarla ilgili yapılması gereken araştırmalar çok daha detaylı ve zorluklarla dolu olabilecektir. Çünkü baktığınız zaman mevcut bir işletmeyi satın aldığınızda zaten belirli bir aşamaya geldiğinden işlerin nasıl yürüdüğüyle ilgili, nelerin maliyet unsuru olduğu ile ilgili genel bir fikrimiz bulunmakta.
Yeni bir iş kurmak çoğu zaman oldukça riskli ve maliyetli olabilmesine rağmen girişimciye özgü olduğundan dolayı daha çok tercih edilmektedir. Çünkü zaten girişimci yeni bir fikri olduğu için çoğunlukla bir işe başlamak ile ilgili motivasyona sahiptir. İşle ilgili dış çevre koşulları ile işletme analizini kapsayacak burada durum analizleri çok önemlidir. Yasal, politik, ekonomik, sosyokültürel, demografik, teknolojik, uluslararası çevre koşullarının ayrıntılı bir şekilde incelenmesi gerekir. Bununla beraber sadece dış çevre koşulları değil, bu sıraladığımız dış çevre koşulları çünkü bunlar sadece bunlar değil, aynı zamanda sektörün analizi yapılması, yani yakın dış çevre diyebileceğimiz, sektör analizinde hedeflenen ana pazarın yapısı, sektördeki rekabet durumu, pazara giriş çıkış kolaylıkları, tedarikçilerin pazarlık gücü, müşterilerin pazarlık gücü, pazardaki rakipler arasındaki rekabetin şiddeti ve rakip firma değerlendirmeleri de göz önünde bulundurulmalıdır. Yeni bir işe başlamada az önce sıraladığımız gibi öncelikli olarak dış çevre analizi, ardından işletme analizi yapılmalı. İşletme analizinde işletmenin varlıkları, yetenekleri, temel yetenekleri ve değer yaratan faaliyetleri belirlenmelidir. Bu iki temel analizin tamamlanmasının ardından artık girişimci kendine uygun iş yapma yöntemini seçebilecektir. Yeni bir iş kurmada başarı koşullarına baktığımızda ve tabii aynı zamanda başarısız olma nedenlerini sıraladığımızda işin gerçekleşmesi için gerekli kaynakların sağlanması ya da sağlanamaması şeklinde değerlendirebiliriz. Girişimci kişinin de dahil olduğu gerekli yeteneklere sahip bir personelin varlığı başarı için önemlidir. Daha önce sıraladığımız işletmenin fonksiyonlarını yerine getirebilecek gerekli yetkinliğe sahip kişilerin işletmede var olması girişimcinin girişiminin başarılı olması için aslında önemlidir. Kişilerin iş kurma ve yürütme için gerekli teşvike sahip olmaları, bu sadece hani finansal olarak değil ama aile, yakın çevre, sosyal çevresinde bu desteği veriyor olması özellikle yoğun dönemlerinde girişimcinin stresini üzerinden almasına neden olabilecek ve bir destek unsuru olabilecektir. Tabii burada işe yola çıkarken önemli olan iyi bir fırsat ve iyi bir fikir olmasıdır. Tabii bununla beraber sadece iyi bir fırsatın veya iyi bir fikrin olması yeterli değildir. Neden? Çünkü bunun için doğru zamanın, doğru yerin, doğru müşterinin seçiliyor olması, müşteriye doğru ulaşma kanalının seçiliyor olması da, yani potansiyel müşteri de burada kastettiğimiz, önemlidir. Tabii yatırım yapılacak olan sektörün analizinin doğru yapılması da, üretim, pazarlama, finans, örgütsel planların ayrıntılı bir şekilde yapılarak riskin değerlendirilmesi de bu aşamada gerekli olmaktadır. Mevcut bir işletmeyi satın almak bir diğer iş yapma şekli arasında yer almaktadır. Mevcut bir işletmeyi satın almak, bir işletmenin başka bir işletmenin tamamını veya çoğunluk hisselerini satın alarak meydana gelmektedir. Bu noktada o işletmeyi kontrolü altında kendine bağlı bir işletme haline de getirmiş olmaktadır. Mevcut bir işletmeyi satın almanın farklı tipleri olabilir. Bunlar arasında işletmelerin birbirine dikey satın alma, yatay satın alma ya da ilişkisiz satın alma şeklinde olabilmektedir. Dikey satın alma dediğimiz zaman daha önce de belki değindiğimiz geri ya da ileri entegrasyon şeklinde, yani işletmenin belki tedarikçisinden istediği ürünü zamanında elde edememesinden ya da istediği kalitede elde edememesinden kaynaklanarak ham maddeyi ya da yarı ara mamulünü üretmeye meyil etmesi ya da diyelim ki müşterisi olan bir mağazaya mal vermek yerine kendi mağazasını kurması şeklinde olabilir. Bu noktada bir tedarikçisini ya da bu şekilde bir mağaza müşteri olan bir mağazasını satın alarak dikey satın almayı gerçekleştirmiş olur. Bu noktada tedarikçisine bir adım yaklaşarak ya da müşterisine bir adım yaklaşarak bu dikey entegrasyonu sağlamış olur. Bir diğer işletme arasındaki satın alma modeli yatay satın alma. Bu yapıda baktığımız zaman pazarda benzer işi yapan başka bir firmanın satın alınması şeklinde olmaktadır. Burada dikkati çeken nokta aslında benzer ürünlerin pazarında daha fazla pazarda geniş bir yer kaplayabilmek ve aslında o firmanın sahip olduğu belki bilgi birikimi, deneyim ya da know-how'a da aynı zamanda hakim olabilmeyi sağlamaktadır. Bir diğer satın alma da ilişkisiz satın alma olarak değerlendirilmekte. Bu da tamamen yapılan mevcut faaliyetin dışında bağlantılı olmayan bir iş kolunda bir satın alma gerçekleştirmektedir. Tabii burada farklı bir iş kolu olduğundan dolayı herhangi bir olumsuzluk durumunda o sektörde yaşanan bu diğer ilişkisiz yaptığınız satın alma daha az oranda ya da hiç etkilenmeyecektir bu o bir önceki diğer sektörde yaşanan sıkıntılardan. Yani mevcut bir işletmeyi satın almakta genel olarak değerlendirilebilecek bir iş yapma şekli olabilmektedir. Mevcut bir işletmeyi satın almanın çeşitli nedenleri olabilmektedir. Bunlar en kısa zamanda ürün veya girdi pazarına girebilmek, yeni pazara giriş zorluklarını ve engellerini aşabilmek, yeni teknolojiler, fikirler ve yetenekler kazanmak, daha az risk alarak yeni ürün alanına girmek, piyasa payını arttırmak, ürün gamını tamamlamak, üretim kapasitesini arttırmak, sürdürülebilir büyümeyi sağlayabilmek, marka, know-how ve patent elde etmek şeklinde nedenler sıralanabilmektedir. Mevcut bir işletmeyi satın almanın yarar ve sakıncalarına baktığımız zaman satın alma yöntemiyle büyüme genellikle kullanılan bir yöntem olmakla birlikte her zaman sinerji yaratmamaktadır. Buradan yola çıkarak satın alınan ve satın alan ve alınan işletmenin teknik ve sosyal yapılarının uyumlu olmaması, satın alan işletmelerin baskın yönetimi ve satın alınan işletmenin yönetici ve çalışanlarının motivasyonunun azalmasına ve verimin düşmesine neden olabilmektedir. Bu nedenden dolayı da aslında mevcut bir işletmeyi satın almadan önce derinlemesine bir araştırma yapılması gerekmektedir ki meydana gelebilecek bu entegrasyon zorluklarının üstesinden gelinebilme yollarının hazırlığının yapılması ve ona göre çalışılması gerekmektedir. Mevcut işletmeyi satın almanın yararlarına baktığımız zaman işle ilgili değerleme, tahmin etme ve pazar araştırması daha kolay olduğu görülmektedir. Çünkü zaten mevcutta faaliyet gösteren bir işletmeden bahsediyoruz. Yeni iş kurarken yapılacak araştırma ve geliştirme masraflarından bu noktada tasarruf ediyor oluyoruz. Bilgili ve deneyimli yönetici bulmada daha kolaylık yaşıyoruz. Çünkü zaten belki şu anda o işi yürüten mevcut kişiler var veya kurulu bir işletme olduğu için bu pozisyona çalışmak isteyebilecek belki potansiyel yönetici sayısı ya da çalışan sayısı daha fazla. Satın alınacak işletme risk 1-2 yılını geçmiş olduğundan aslında ileriyi görmemiz açısından daha bize yol gösterici olacaktır. Muhasebe kayıtlarının mevcut olmasından dolayı gelirler, varlıklar, defter değerleri ve bunun gibi konularla ilgili bilgi sahibi olunur ve bu konuyla ilgili tahminler daha kolay yapılabileceği görülmektedir. İşletmenin sahip olduğu üne, müşteri kitlesine sahip olma bir avantajken tabii bunların tam tersi durumunda da bir dezavantaj unsuru olabilmektedir. Herhangi bir olumsuz yaşanmış geçmişte bir olay aslında sizin satın aldığınız işletmeye de devam edeceği, o ünün devam edeceği de kaçınılmaz bir durumdur. Pazar payını arttırma ve ürün çeşitlendirmesi daha kolaydır.
Personel tasarrufu ve başarılı personel çalışma avantajı söz konusudur. İşlerin mevcutta yürüdüğü göz önüne alındığında. Varsa marka, lisans ve patent hakları da elde edilmiş olur bu mevcut işletmeyi satın alma ile birlikte. Bir diğer bakış açısından da baktığım zaman aslında bu avantajların tam tersi tabii ki dezavantaj olarak değerlendiriliyor. Ancak satın almanın sakıncalarına bakıldığı zaman işletmenin yalnız mal varlıklarına ve kazancına değil sorunlarına da ortak olduğu görülmüştür. Tabii burada örgüt kültürünün daha önce hani olumlu da olabileceği gibi uyumsuz olması koşulunda satın alan işletmenin, satın alınan işletmenin örgüt kültürü aslında önemli bir sorun olacaktır, sakınca olacaktır bu açıdan değerlendirdiğimizde. Piyasada sahip olunan kötü imaj, İşletmeyi almadan önce yapılan araştırmanın yetersizliği. Çünkü bu şöyle olmakta. Yapılan araştırma sonucunda belki önce özellikle duran varlıklar için olabilir ya da belirli sayısal değerler için olabilir. Yetersiz araştırma yapılmıştır. Pazar doğru analiz edilememiş olabilir. Ya da mevcut işletmeden sunulan bilgilerde de bu noktada yetersizliği dolayısıyla siz de yetersiz bir araştırma yaparak başarısız olma yolunda bir başlangıç yapmış olabilirsiniz. Yönetim ve çalışan kadrosu tabii ki olumlu olabileceği gibi olumsuz da olacaktır. Ve büyümenin getirdiği zorluklar, tabii büyümeyi yönetmek kolay değildir. O neden dolayı da bunun getirdiği zorluklar da mevcut bir işletmeyi satın almanın sakıncaları arasında sıralanabilecektir. Mevcut bir işletmeyi satın almadan önce incelenmesi gereken bazı konular vardır. Bunlar satın almada girişimcinin kişisel tercihi, geçmişi, yetenekleriyle ilgili alanları ve deneyimleri önemli olmakla birlikte çeşitli fırsatları araştırmak, satılan şirketin fiziki durumunu ve satın alma nedenlerini öğrenmek gerekir. Yani gerçekten satılma nedeninin işte ya da devretme nedeninin gerçek nedenini öğrenmek, işletmenin aslında içerisinde bir sorun olup olmadığını bilincine varılması başarı için önemli olduğundan bu konuların incelenmesi gerekmektedir. Gazete reklamlardan, işte komisyonculardan, iş çevresinden, sektörden, sektördeki diğer üreticilerden, sanayi ve ticaret odalarından, distribütörlerden, toptancılardan, hukuk ve mali danışmanlarından bilgi almak ve araştırmak önemlidir. Yani elde edebileceğiniz tüm bilgi kaynaklarına, bilgi elde edebileceğiniz tüm kaynaklara ulaşmak için çaba göstermenizde fayda vardır. İncelenmesi gereken dış ve iç çevre koşullarıyla satın alınması düşünülen işletmenin mali ve yönetsel konularına ilişkin bilgileri edinildikten sonra bir değerlendirme yapılarak karlılık ve risk ihtimalleri de dikkate alınarak yatırım kararı verilebilecektir bu noktada. Bu dersimizin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.